Kundaktaki Şehit Yazan Aydın Duran Çiğnenen bedenin, yıkılan evin Hani namusun, hani haysiyetin Sabiler düşerken kara toprağa Kara kalbinden buz bile etmedin İkbalde insan olmaktı gayemiz. Pürü paki şöyle berrak ve temiz. Ya Rabbi ver hükmü affetme bizi. Ne sözümüz sahi ne de tövbemiz. Ne sözler tesir ediyor ne de kar. Mazi övünmek ne boş çabalar. Ecdat kalksa yerinden sorsa sana kimsin sen verecek cevabın mı var? Ah Nebi, ah güzel peygamber. Başımız önümüzde yarılsın yerler. Ümmetin zevki sefaya daldı bak. Savunur Kudüs'ü yavru bebekler. Sen yetiş ya Rabbi, aksa düşüyor. Sen yetiş ya Rabbi, sabiler üşüyor. İki milyar miskin ebabil bekliyor. İki milyon mazlum cihad ediyor. Zulüm dediğin kafirin işiymiş. Bir yaşında şehit bin mermi yemiş. Biz korkaklara ibret olsun bu hal. Ölüm mer sabi sübyan işiymiş.